Günaydın Ergin.
Günaydın.
Öncelikle sana, sonrasında bizi izleyenlere, herkese iyi, keyifli bir hafta dileyelim. Loji TV'ye en büyük teşekkürü yapmamız lazım, etmemiz gerekiyor. Çünkü sektörümüzde ilk defa bu tarz bir dijital kongreyi bu kadar çok profesyoneli, yönetici, meslektaşımızı bir araya getirdiği için en büyük teşekkür tabii ki Recep Koca ve Loji TV ekibine. Bu haftanın bir yıl önce yaşadığımız asrın felaketine denk gelmesi, bir farkındalık yaratması Recep'in bu konudaki duyarlılığının da bir göstergesi. Aynı şekilde doğaya ve içinde yaşadığımız topluma duyarlı olması da Recep'in bir başka özelliği. Akça ağaç olarak bu hafta ağaç türlerinden bizim günümüze ayırdığı akça ağaç, Acer isimle bildiğimiz bir ağaç türü. Bizim yaşadığımız ne diyelim bölgede ve dünya üzerinde de aynı eylem ve boylama denk gelen alanda oldukça fazla türü olan, 132'ye yakın, hafta sonu inceledim, 132'ye yakın türü olan bir ağaç. Yeşil ve kırmızı renkte güzel bir ağaç, faydalı bir ağaç. Özellikle enerji vermede, bağışıklık sistemini güçlendirmede, sindirimde ve kemik sağlığını korumada faydaları olan bir ağaç. Akçaağaç şurubu da sindirim sistemini düzenliyormuş. Malum bizim lojistik olarak her geçen gün teknolojiyi takiben biraz daha çevreye duyarlı, işte karbondioksit salımını azaltan araçları, gemileri, ekipmanları kullanma yönünde, yenilenebilir enerjiyi kullanma yönünde adımlar atsak da ağaç konusundaki bu dikkatini de değerli buluyorum Recep'in. Zaten yeşil lojistik belgesini almak için sıralanan kıstaslardan bir tanesi de bir önceki dönem 500 adet fidan bağışında bulunmak yönünde bir madde var. Bu çerçevede hep beraber hem sektörümüzü hem Türkiye ekonomisini hem de içinde yaşadığımız toplumu geliştirmeye çalışıyoruz. Ve de bizim başlığımız da dijital. Sevgili Ergin, İlk senle başlamak istedim bu panele. Çünkü ben lojistik ve dijital deyince sektörde ilk aklıma gelen kişi sensin. Hem hizmet ürettiğin hizmetle hem de sektördeki geçmişinle. Her ne kadar spor yaparak benden genç dursan da tecrüben ve bilgin dijital konusunda özellikle öne çıkıyor. Ben sözü sana vermek istiyorum. Ama birinci sorumu sormadan önce ben tanıyorum ama bizi izleyenler için de kısaca bir kendinden bahseder misin? Sonrasında birinci soruyla güne başlayalım.
Tabii, memnuniyetle. Ergin KARGALIOĞLU, Soft İş Çözümleri AŞ'nin Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Genel Müdürüyüm. Yaklaşık 40 yıldır da sektörümüze hizmet veriyorum. Yani bilişim sektöründeyim. Lojistik sektörüyle de tanışmam 1990 yılında oldu. Yaklaşık 34 yıldır da lojistik, taşımacılık ve tedarik zinciri sektörüne hizmetler veriyoruz.
Teşekkür ediyorum. O zaman birinci soruyla başlayalım. Dijital teknolojiler lojistik sektöründeki operasyonel verimliliği nasıl arttırıyor?
Tabii kısa bir zaman içerisinde bu soruya cevap vermek çok zor. Ancak böyle özet başlıklarla bunları toparlamaya çalışacağım.
5 dakikam var. 5 dakika sana yeter diye düşünüyorum. Sonra bir ikinci sorum olacak.
Tamam. 5 dakikada toparlamaya çalışacağım.
Teşekkürler.
Özellikle dijitalleşme, sürdürülebilirlik ve yapay zeka yeni konular değil aslında. Ancak yeni olarak duyuruluyor, öne çıkarılıyor. Ben aynı kanaatta değilim. Tabii belirli dönemlerde trendler yaşanıyor veya işte moda olarak tabir edebiliriz. En son yapay zekaya bakacak olursak da OpenAI'ın işte 2022 yılındaki duyurusuyla daha trend oldu ve herkes bu konuda yatırım yapmaya başladı. Keza sürdürülebilirlikle ben tam 40 yıl önce tanıştım IBM'le çalıştığım dönemde. Yani sürdürülebilirliğin ne kadar eski bir kavram olduğunu düşünebiliriz. Belki İkinci Dünya Savaşı NATO'da da askeri kanatta da geçiyor olabilir.
Dijital teknolojilere odaklanacak olursak, lojistik sektöründe operasyonel verimliliği nasıl arttırır? Bunu da böyle başlıklar altında değerlendirmek, tartışmak çok doğru olur diye düşünüyorum. Öncelikle otomatik veri toplama ve analizi, tabii ki dijital teknolojiler, lojistik operasyonlarında büyük miktarda veriyi otomatik olarak toplamaya ve analiz etmeye yardımcı oluyor. Dolayısıyla büyük verim de işlenmesi önemli bir konu. Keza ilk girişi yapay zeka ve makina öğrenimi diye ekleyecek olursam, bu teknolojiler tahmin modellerini geliştirerek talep tahminleri, envanter yönetimi, rota planlaması ve optimize sonuçlar elde etmek açısından çok değerli ve gene öncelikli konular. Gene dijital teknolojilerde gerçek zamanlı izleme ve takip, dijital teknolojiler sayesinde gerçek zamanlı bir aracı, bir gemiyi, bir uçağı, içindeki bir yükü, yükün durumlarını teslim alındı, teslim edildi veya başından geçen diğer konuları takip etmek mümkün. Özellikle depolarda hem gümrüklü hem gümrüksüz hem serbest hem lojistik depolarda otomatik envanter yönetimi çok ön plana çıkıyor. Envanter yönetiminde otomatikleştirerek envanter seviyelerinizi optimize etmek, buradaki yanlışlıkları, yanlış siparişleri tespit etmek, tabii ki talep tahminlerinde bulunmak mümkün. Sonuçta lojistik süreçlerinde yük A noktasından B noktasına gidiyor. Rota optimizasyonu çok önemli. Dolayısıyla dijital teknolojilerin trafik koşullarında optimize doğru planlanması, çünkü artık sanayimiz stoksuz üretim yapmak istiyor. Dolayısıyla eski bir kavram just in time, yani tam zamanda üretim. Stok olmadan fabrikaların ihtiyaç duyduğu malzeme, yarı mamul, ham madde, bunları doğru zamanda bantlara vermek, tabii ki bu rota optimizasyonu, zaman planının doğru yapılması, bu da en önemli konulardan biri.
Özellikle tekrarlanabilir işlerin, yani robotik otomasyon, özellikle sadece robotik otomasyon yazılım tarafında da düşünülmeli. Yani şimdi robotik hardware tarafında değil, tekrarlanabilir her işin bu dijitalleşmeyle yapılması, yani sipariş alındı. Bu siparişten sonra çıkış ihbarlarının, varış ihbarlarının, acente bildirimlerin, raporlamanın, iç hatırlatmaların, uyarıların yapılması önemli. Tabii ki bu başlıklara bulut tabanlı lojistik yönetim sistemleri, e-ticaret lojistik entegrasyonları, veri analitiği ve iş zekasındaki o anlamda katma değerli hizmetler, otomatik ekipman ve araç takibi, paketleme ve etiketleme otomasyonu, sürücü performansı, sürücüye iş emrinin dijital olarak verilmesi, dolayısıyla araç ve yükle ilgili değişen statülerin takibi. Tabii ki o anlamda dijital güvenlik, yani ne demek? Depoların dijital olarak izlenmesi ve takibi. Nesnelerin takibi en önemli konulardan biri. Her türlü nesneyi takip edebiliriz. Tabii herkesin kullandığı, artık yaşamımızın bir parçası olan dijital faturalara kadar, ödeme sistemlerine kadar giden bir dizi iş bugün dijital teknolojilerin lojistik sektöründeki operasyon verimliliğini arttıran önemli başlıklardan, adımlardan birkaçı diyebilirim. 5 dakikamı aşarak toparlıyorum.
Evet. Evet ama güzel başlıklar şeklinde özetledin Ergin. Çok teşekkür ediyorum. Biz kontrol mekanizmalarını, anında müdahaleyi, sıkı takibi, değişen şartlar ve ortamlara uyum sağlayacak kararları alabilme yönünde bilgiye sahip olabilmeyi hep dijital sistemlere ve gelişen teknolojiye borçluyuz. Peki biraz zamanımız az ama büyük veri analizi bizim sektörümüzde ne aşamada? Büyük veri analizi yapılıyor mu operasyon süreçlerinde ya da firmaların strateji belirlemelerinde iyileştirmeler bu büyük veri analiziyle mümkün olabiliyor mu, olabilir mi? Bu konuda da değerlendirmeni rica edebilir miyim?
Tabii ki memnuniyetle.
Bildiğimiz gibi lojistik sektörü karmaşık ve geniş çaplı operasyonları yönetmek zorunda olan bir sektör. Yani uluslararası kara, deniz, hava, demiryolu modları, ihracat veya ithalat, antrepo veya serbest depo, buradan dağıtım. Yani A noktasından B noktasına bir ürün giderken çok aşamalardan geçiyor. Dolayısıyla aslında büyük veriyi oluşturuyor. Çünkü bu çerçevede her türlü bildirimler, raporlar, bankalarla entegrasyon, Ulaştırma Bakanlığı ile entegrasyon, gümrüklerle entegrasyon, Gelirler İdaresi Başkanlığı ile entegrasyon, yurt dışındaki acente entegrasyonları, yurt dışındaki gümrüklerle entegrasyon veya uluslararası hava yolları, deniz yolları gibi tabii ki karayollarında tırlarla olan ve dolayısıyla şirketlerle olan entegrasyon çok fazla veri üretiyor. Bu veri üretimi Türkiye'de istediğimiz seviyede kullanılıyor mu? Tabii ki hayır. Bu konuda belki farkındalık yaratmak, buradaki analitik düşünceyi biraz daha ön plana çıkarmak çok daha değerli olacak. Ama global ve büyük olan şirketler tabii ki bunlara çok önem ve değer veriyorlar. Dijitalleşmenin aslında uzun yıllardır bir parçası, büyük verinin analiz edilmesi. Bu iş hayatımızda bizim karar alma süreçlerini değiştiren ve etkileyen ana unsurları oluşturuyor. Ya bunu da böyle kabaca başlıklar altında toplarsak büyük veriden talep tahmini ve planlama, rotalama ve teslimat optimizasyonu, araç ve filo yönetimi, yani araçla sadece aklımıza tır gelmesin, tren, uçak, gemi, bunların hepsi bir araç, bunların doğru planlanması. Tabii ki depo ve stok yönetimi, tedarikçi yönetimi, özellikle e-ticaretle beraber tüketici davranışlarının analizi, fiyatlandırma, dolayısıyla gelir optimizasyonu, maliyet optimizasyonu, özellikle taşıma maliyetlerin analizi, tabii izleme ve takip, buradan alınacak verilerin analiz edilmesi, ona göre yeni rotalama ve optimizasyonların yapılması, özellikle güvenlik ve hırsızlık önleme gibi konularda alınacak çalışmalar, Tabii yani karayolu gözüyle bakarsak uluslararası ve yurt içi sürücü performans değerlendirmeleri. En önemli konulardan biri tedarik zinciri risk analizi. Özellikle lojistiğin bir parçası olan geri iade yönetimi, dolayısıyla lojistiği. Tabii ki o büyük verinin elektronik veri değişimi, elektronik data interchange gibi böyle başlıklar altında bunları toplamak ve bunları iş gücü planlaması ve yönetimi altında tabii rekabete kadar giden rekabet analizi, tedarikçilerin, müşterilerin analizi, müşteri segmentasyonu ve pazarlama stratejilerinin oluşturulması, tabii ki performans değerlendirmeleri ve KPI'ler. Daha da böyle yukarıdan daha da büyük bakacak olursak da lojistik network tasarımı ve optimizasyonu bugün karmaşık ve geniş çaplı operasyonları yönetmek zorunda olan sektörümüzün yapması gereken ve büyük veri bunların analizi sonucu ortaya çıkacak çok böyle başlık var. Bunları alt başlıklarla topladığımızda çok fazla daha detay var. <laughs> Kaybolmak bu detaylarda mümkün.
Çok teşekkür ediyoruz Ergin. Verdiğin bilgiler kısa zaman içerisinde bir sürü şeye dokunarak aslında ne kadar geniş bir yelpazede dijital dönüşümün başlangıcında büyük veri analizinin bizleri nerelere götüreceğinin göstergesi. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Keyifli bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.
Ben de iyi bir çalışma haftası diliyorum. Loji TV'ye de başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Hoşça kal.